Merhaba çocuklar. Ben Seyhan Belediyesi Gürselpaşa Kreşi Gökkuşağı Sınıf Öğretmeni Sevinç Bilcan. Oğlum Çağdaş'la beraber bugün yine size nefes çalışmasına dayalı bir oyun oynayacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz iki adet pinpon topu, on adet bardak, on adet bardağı beşerli gruba ayırdık. En sonki bardağımızda su yok, dört bardağımızda, dörder bardağımızda su var. Pinpon topunu ilk bardağımıza koyuyoruz ve üflemeye başlıyoruz. İlk pinpon topunu boş bardağa götüren yarışmayı kazanıyor. Başlıyoruz. bir, iki, üç. Evet, yarışmamızı Çağdaş kazandı. Biz çok eğlendik. Umarım siz de evinizde, annenizle, babanızla, kardeşinizle oynarken çok eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, evde kalın.